طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا
Ben isterim tüm İslam alemine, Türkiye'deki tüm dostlara nasip olsun. Onlar da böyle bir mübarek beldelere gelsinler.
للموت فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت
Bugün İstanbul'dan Tarik-i Mekke yoluyla uğurlanan yaklaşık üç yüz yirmi hacımız iki kafile olarak e, Medine'ye sağ salim indiler. Şu anda e, arkamızdaki otobüslere de e, otellerine gitmek üzere sekiz otobüsle bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte burada hizmetlerimizi sürdürmeye devam ediyoruz.
مرسلين، نور أمن وأمان، نور حق ويقين، ساقه الله تعالى رحمة للعالمين، فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع،
Bugün iki bin yirmi dört hacılarının ilk kafilesi Medine'ye ulaştılar. Az önce de gördüğünüz gibi Medine'de coşkuyla karşılandılar. Hacılarımızın gözündeki mutluluğu, yüzlerindeki sevinci burada hep birlikte müşahede ettik. Ben, e, hacılarımıza Rabbimden kolaylıklar diliyorum. İnşallah güzel bir hac yapacaklar, ziyaretlerini yapacaklar. Rabbim hacılarını şimdiden mebrur eylesin, kabul eylesin.
ثوب عز بعد تمزيق الرقاع.